Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen deneyimlerinden birini yapacağız. Bu deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz bir kapta suya ihtiyacımız var. Kaldıramıyorum. Şöyle göstereyim. 1 13 çarpı 18 cm'lik bir büyük tahta ve 4 çarpı 7'lik bir tahtaya ihtiyacımız var. Şimdi burada su direnci sürtünme kuvvetinin nasıl olduğunu gözlemleyeceğiz. Bunun için öncelikle büyük tahtamızdan başlayacağım. Büyük tahtamızı itip getirirken sürtünme kuvveti fazla oluyor su direncinde. Bu yüzden daha yavaş gitmesine sebep oluyor. Küçüğü deneyelim. Küçükte şey oluyor, sürtünme kuvveti az olduğu için suya hemencik şöyle göstereyim, hemencik gidebiliyor. Yani bunda hızlı oluyor. Bu deneyimizde gözlemlemek istediğimiz şey şuydu. Hangisi daha zor gidiyor, hangisi daha kolay gidiyor, bunu gözlemleyecektik. Ben de gözlemledim. Gözlemlerim sonucunda daha hızlı giden bu, daha yavaş giden de uzun şeyimiz oldu. Deneyimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri seviyorum.